Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba sürmeyi nasıl sürülür oynuyoruz, oyun oynayacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum bu arada. En sevdiğim araba oyunlarından biri bu. İkincisini de size göstereyim birazdan. Ben bu arada yanlış taraftan gidiyorum. Hmm, sola sinyal verdik arkadaşlar. Buradan gideceğimiz için. Ar- ar- arkamızda araba var. Hızlı giden birazcık duracak da biz döndüğümüz için. O yüzden. Sinyal zaten kendisi kapanıyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum bu arada. Böyle gidiyoruz. Durduk. Geri vites aldık. Arkamızda araba var mı? Böyle alıyoruz. Bu arada biraz öne gidelim. Buradan ve kazandık arkadaşlar. Kazandık. Ee, devam edelim. Açılacak az sonra. Ne? Sus. Heh. Ee, buraya bastık. Emniyet kemerimizi taktık. Vitesi öne alıyoruz. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.